Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. I will make it up to him next year. I will make it up to him next year. Gelecek yıl telafi edeceğim. Becoming a lawyer was the watershed moment in my life. Becoming a lawyer was the watershed moment in my life. Watershed moment arkadaşlar hayatımın dönüm noktası demektir. Becoming a lawyer yani avukat olmak hayatımın dönüm noktasıydı. That is such a nice present. You shouldn't have. That is such a nice present. You shouldn't have. You shouldn't have niye zahmet ettin demektir. Çok güzel bir hediye. Niye zahmet ettin? I get a kick from listening to music. I get a kick from listening to music. Get a kick arkadaşlar zevk almak demektir. Müzik dinlemekten zevk alırım. Way to go. Way to go. İyi iş çıkardın. Behave yourself. Behave yourself. Kendine gel. Get to the point. Get to the point. Konuya gel. Cross my heart. Cross my heart. Yemin ederim. Did you enjoy the meal? Anything but. Did you enjoy the meal? Anything but. Anything but hiç de bile. Yani kesinlikle tam tersini söylüyorum diyor. Yemeği beğendin mi? Hiç de bile. Hayır, kesinlikle beğenmedim diyor yani. I am tickled pink. I am tickled pink. Keyfime diyecek yok. Keyfim çok yerinde yani. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu ifadeler arkadaşlar her seviyeye uygundur. Yani başlangıç seviyesinde bu işleri çalışanlar da İngilizce çalışanlar da bunları öğrenmesi gerekiyor. İleri seviyede çalışanların da bu ifadelere hakim olması gerekiyor. Tabii ki başlangıç seviyedeki kişilerin öğrenmesi biraz daha zaman alacaktır. Çünkü bazı kelimeleri de bilmeyecektir ama bunları da mutlaka bilirse işi kolaylaşacaktır İleri seviyeye doğru giderek arkadaşlar. Bunları bir defa benimle beraber böyle tekrar etmenin yanında bir defa da mutlaka videonun sesini kapatıp sesli olarak kendiniz birisini anlatır gibi okursanız arkadaşlar bunlar zamanla zihninizde daha kalıcı yer edecektir. Aynı zamanda konuşmanızın gelişmesi yolunda da çok iyi yol almanıza neden olacaktır arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.